Merhaba arkadaşlar, Port Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator eğitim videoyla devam ediyoruz. En son videomuzda kalem aracından bahsetmiştik. Kalem aracımızdan bahsetmiştik. Kısa yolun P olduğundan bahsetmiştik. Bu videomuzda ise bağlantı noktası aracından bahsedeceğiz. Kısa yolu Shift C arkadaşlar. Şöyle tıklayalım. Bakalım, açılar veya eğriler oluşturmak için bağlantı noktası türleri iç yapılıyor. Şöyle ilk önce kendimize bir çizelim. Şöyle rengi biraz bu şekilde yapalım. Mesela şunu da şöyle alalım. Ardından şöyle sağ tıklayalım. Bağlantı noktası aracımıza tıklayalım. Shift C ile. Şöyle gördüğünüz gibi burada bağlantı noktalarını e, mavi kutucuklarla görebilirsiniz. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi buradan böyle istediğimiz gibi çekip bunları e, yapabiliriz. Yine buradan yapabiliriz. Bu, bu şekilde. Evet. Evet. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Ardından mesela bunu da böyle içeri doğru katlayıp, evet, bu şekilde de olabilir. Ve bunu da bu şekilde içten. Evet. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Bu videomuzda bağlantı noktası aracından bahsettik. Kısa yolundan söyledik ve nasıl yapacağımızdan, nasıl göstereceğimizden bahsettik. Evet, bu videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.